Evet, e, merhaba. Master Plus markalı. Şu an aktif gördüğünüz teyip. Kutularda gördüğünüz teyip. Ses denemesini yapıyorum. E, ilk önce teypten biraz bahsedeyim. U S B girişimiz mevcut, mevcut, A U X girişimiz mevcut, hafıza kartı girişimiz de aynı şekilde mevcut. Dahili mikrofona sahip. E, Bluetooth'lu. E, mod ve ses düğmesi sol, sol üst köşede. Tabi bu modelinden modeline değişebilir. E, İleri geri tuşu zaten görüyorsunuz. Sağ üst köşedeki sessiz alma tuşu, clock düğmesi, band F M için lazım oluyor bu. bire bastığınız zaman Bluetooth'ta veya normal U S B'de hafıza kartında direkt gördünüz zaten. Müziği durdurur. Tekrar bastığınızda devam ettirir. Telefon görüşmenizi Bluetooth'la hiç telefonu elinize almadan, mikrofonu burada zaten biliyorsunuz. Direkt buradan yapabilirsiniz. Sıkıntı yaşa-, yaşamazsınız. Ee, şu tuşları şimdi anlatayım. Bir tuşu Bluetooth'ta da çalışır. Diğer tuşlar Bluetooth'ta çalışmaz. Sadece hafıza kartı ve U S B'de çalışır. iki numaralı tuş her şarkının ilk on saniyesini çalar. on birinci saniyeye geldiğinde ileriye gider. Yani diyelim ki burada bir şarkı çalıyor. Ee, int'e bastınız. ikiye bastınız yani. Bu şarkının on saniyesi çalacak. Sonra bir sonraki şarkıya geçecek. Hani sürekli tık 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 şarkı değiştirmek zorunda kalmayın. Mesela ben bir şarkıyı uzun süre dinleyemiyorum. Veyahut da aradığım şarkıyı bulmak için trafikte tık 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 tek tek basmak istemiyorum. Int'e bastınız, on saniye çaldı. Eğer şarkı hoşunuza giderse bir daha basarsınız durur. Int off yazar durur. Eğer basmazsanız geçmeye devam eder. R P T. R P T tekrar demek. Ee, o da şu şekilde kullanılıyor. R P T bir şarkıyı tekrar et, bir albümü tekrar et veya hepsini tekrar et şeklinde açıp kapatabiliyorsunuz. Ee, dört. Random tuşu. Random şarkıların bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olarak değil de, e, tamamen karışık gitmesini sağlar. Mesela bir, yirmi üç, kırk iki, yani o şekilde tamamen karışık gider yani şarkılar. Her zaman bir, iki, üç mesela hep örnek veriyorum. A isminde kayıtlı bir sanatçı arka arkaya gelmesin diye böyle bir seçeneği var. Şu, e, alt şey beş numaralı tuş on geri gider. altı numaralı tuş altı şey on ileri gider. E, orta tuşa basılı tut, bir kere bastığınızda bas diz ayarları burada. Sağ sol ayarları loudness. Tekrar volüme dönüyor ve e, başka orta tuşa basılı tuttuğunuz zaman telefonunuzdan Siri veyahut da Google Asistan açılır. Telefonunuza ne komut veriyorsanız ve telefonunuz ne yapabiliyorsa, örneğin bugün hava kaç derece dediğiniz zaman teypten cevabını alırsınız. Yani bu telefona bağlı bir şey aslında biraz daha. Ee, o da öyle bir özellik. Hani hiç telefonla muhatap olmadan teyple işinizi halledebiliyorsunuz. Ekran biraz bulanık, bulanık. Onu hemen bir düzelteyim.
Evet, şimdi biraz daha iyi. Evet, şimdi biraz daha iyi. Şimdi buna iki tane Sony hoparlör bağladık. Normal sıradan oval hoparlör bunlar. Şu şekilde biraz eski seri. Watt olarak düşükler. Kaç watt? dört yüz yirmi watt. elli R M S. Bu hoparlörde sıkıntı yok. Bu hoparlörün sadece tiz kısmında bir yırtığımız var. Şimdi bununla bu teybi çeşitli yollarla deneyeceğim. Mesela üstüne bir peçete koyacağım. Veyahut da üstüne şu kumandanın naylonunu koyacağım. Ha, bu arada kutu içeriği. I S O soket çıkıyor. I S O soketler şu şekilde. Bu güç soketi. Bu ses soketi. Teybimizde iki amfi çıkışı mevcut. Şöyle arkasını da gösterelim. Bu şekilde. Ee, içinden bir de teybi sökmek için iki tane L demir çıkıyor. Şunlar. Kumandası yine aynı şekilde. Kumandanın arkasında ince bir jelatin var. O, o jelatini çıkartırsanız kumandayı da kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi teybin sesini deneyeceğim. Bas sıfırda. Tiz onu da sıfıra getirelim. Loudness kapalı. Loudness demek gürültü demek. Bası biraz daha fazla vurur. Gürültü yani bildiğin insan gürültüsü gibi. Yani rahatsız edici sesler diyebiliriz biz ona. Evet, gördüğünüz gibi yani bu Sony hoparlörleri böyle bu fiyata sahip bir teybin bu şekilde vurması pek mümkün değil ama yani bu arkadaş başarıyor bunu. Pioneer çıkışa sahip bu teyp. Toptancım bana bunu söylediğinde ben pek inanmamıştım, pek gale almamıştım ama gerçekten sanırsam Pioneer çıkışa sahip. Çünkü ben de çeşit çeşit teyp satıyorum. Ve sattıklarım arasında uygun fiyatlı dediğim ürünlerden birisi bu. Ona rağmen gayet net ve temiz ses veriyor. Hoparlörlerim biraz eski ve kabinde değiller. Şu an bu açık ortamda. Bu arabaya girdiği zaman arabada bir kabin etkisi yaratacak bir. İkincisi arabada yerleştirdiğiniz zaman kabine yerleştireceğiniz için ikinci bir ekstra kabin, yani nasıl söyleyeyim, asıl arabada kabine yerleştirdiğiniz zaman ses bambaşka bir hale gelecek. Bundan daha farklı olacak. Şimdi müziği başa alacağım. Ortalara bir yerlere alacağım. Şöyle Bluetooth'tayım şu an. U S B'de hafıza kartında falan değilim. Şu an buraya bir naylon koydum. Kumandanın naylonu. Şuraya bir peçete koydum. Bakalım.
Ses daha elli dörtte, elli beşte. Ses şu an elli, ses şu an elli sekizde. Masa şu an titriyor normalde. Ben masa çizilmesin diye altına sünger koydum. Yani sünger dedim, strafor köpük koydum. Strafor köpük koyduğum için masada şu an sallantıyı hissedemiyorsunuz. Ama şu an hissettirebilirim yani. Şu an. Şu an şarkıda henüz bas yok. Teybin bası sıfırda. Evet, o görüntüyü gördünüz değil mi? Strafor köpükleri nasıl arttırdı? Bir daha o görüntüyü göstermek istiyorum size. Evet, teybi zaten hani yeterince anlattım. Kutu içeriğinden, teybin özelliklerinden ve ses denemesini yaparak sonuca ulaştım. Şu an yaklaşık dokuz dakikadır bu video devam ediyor ve herhangi bir kesinti vesaire hiçbir şey olmadı. Görüyorsunuz, Bluetooth'u öyle hemen uzaklaşınca kopsun gitsin vesaire bir durumu yok. Teybimiz bu.